Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Önümüzdeki günlerde Kova burçları neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım. Önce destenin altından başlayalım. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Ve Tılsım Üçlüsü kartı. Değnek sekizlisi. Şimdi işbirlikleri, anlaşmalar, yardımlaşmalar, hani bir nevi imece usulü diyebilirsiniz, iş görüşmeleri, bu tarz konular açıkçası gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Özellikle yurt dışı bağlantılı durumlar söz konusu olabilir kimleriniz için. Burada bir iş değişikliği olabilir arkadaşlar, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili ya da bir iş seyahatine çıkmak gibi bir durum önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir gibi gözüküyor. sekiz sayısı önemli. Ee, ama her halükarda bir yerden ayrılıyor olsanız bile daha hani iyi bir yere yine gittiğinizi düşünüyorum. Yeni işbirlikleri, yeni anlaşmalar, yeni ortaklaşa çalışmalar gündeme gelebilir. Dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili de özellikle yine seyahatler, şehir değişikliği, ülke değişikliği gibi konular gündeme gelebilir. Her halükarda olacak olan gelişmeler çok pozitif anlamda olacak gibi gözüküyor. Sevgili Kova burçları, siz bir durumdan daha iyi bir duruma doğru bir geçiş enerjisinde sanki olacaksınız önümüzdeki günlerde sevgili Kova burçları. Hemen gelelim arkadaşlar. Kehanet destemizden beş tane kartımızı alalım. Kova burçları için sanki önümüzdeki günlerde sevgili kovalar, bak gözünün kulağının yolda olduğu, yani aslında şöyle gelecek hayallerin, gelecek vizyonların, beklentilerin, yani nedir? O bakın tepede duruyorsun, bir geminin gelmesini, bir şeylerin sanki değişmesini bekliyorsun olumlu anlamda. İşte bunlar önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Çok çok güzel değişimler, bir bakalım. Bakar mısın? Bu da bak E, surların, kalenin orada yukarıya doğru bakıyor. Bak elinde de dünya küresi var. Beklediğin, hatta belki de kiminiz için beklediğinden de fazla sanki olumlu anlamda bir değişim ve dönüşüm süreci olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde gelecek hayallerin, gelecek vizyonların, amaçlarınla ilgili sevgili kovalar. Bununla ilgili çok çok güzel, mutluluk verici haber alacaksın. Bu haberin içerisinde ateş grubundan biri olabilir ama olmak zorunda değil. Üç tane değnek kartımız var. E, olaylar böyle hani enerjik bir şekilde, öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Pozitif anlamda diyorum ya, gelecek beklentilerinle ilgili gerçekleşecek. Şu değnek üçlüsüne bir kart alalım arkadaşlar. Bunun güzel haberlerini alacaksın. Allah, büyük arkana kader çarkı. Artık bu ne biliyor musun? Önünde kader, yani hiç kimse duramayacak, öyle söyleyebilirim. Çünkü e, kader destekliyor bunu. De, o yaşamak istediğin değişim ve dönüşümle ilgili belki de bu zamana kadar hep şanssızdın. Hep son anda uçağın rötar yaptı, başkasını işe aldılar. Tabii ki bunlar örnek arkadaşlar. Ee, ne bileyim o gün iş görüşmesine gidecektin, üşütmüştün, gidemedin. Anlatabildim mi? Burada bu sefer kader, ilahi güç, evren senden yana destekleyici olacak gibi ve o beklediğin değişim ve dönüşüm hayatına gelecek gibi gözüküyor sevgili kovalar. Büyük Arkana Mahkeme, Büyük Arkana Güneş. on dokuz ve yirmi sayıları iki büyük arkanamız peş peşe önemli arkadaşlar. iki ve üç sayılarımız da önemli bu arada, az önce söylemedim. Hemen bir bakalım. Bir kere üç tane büyük arkanamız var. dokuz sayısı da önemli sevgili e, kova burçları. Şimdi önümüzdeki günlerde şöyle bir şeyin olacak. Hayatındaki e, genel itibariyle toksik ilişkiler, yani kişilerle ilgili ama toksik alışkanlıklarımız, hayatımıza yürümeyen toksik enerjilerle ilgili, bize zarar veren herhangi bir dinamikle ilgili de olabilir. Burayla ilgili önümüzdeki günlerde çok büyük ve köklü kararlardan geçeceğini ve bu kararın kendi lehine, iyileşmenden yana ve o toksik enerjilere hayır demekten yana olacağını düşünüyorum. Hep verdiğim örnek, tamam, pazartesiden itibaren sigarayı bırakıyorum. Bunun gibi bir enerji sanki arkadaşlar. Bu kararı vermek senin için kolay olmayabilir. Burada bir münzevimiz var. Büyük ve köklü bir karar arkadaşlar. Ama e, biraz işte onu bırakırsam ne olur, şöyle yapayım mı, böyle yapayım mı dediğin bir e, konu olabilir. Yani biraz böyle bir karanlık, nereye gittiği belli olmayan yol gibi hissediyor olabilirsin. Biraz güvensizlikler ama sonrasında kararını vereceksin ve bu şeyler neyse ya da kişiler, onlara hayır deme e, şeklinde kararını kullanacaksın.
Ve bu sana çok iyi gelecek. Toksik enerjilere hayır deyip oradan sıyrılmış, bakar mısın? İyileşmiş bir güneş enerjisi. Böyle bir enerji arkadaşlar. Hemen şu güne, güneşe bir kart alacağım. Toksik enerjiye hayır arkadaşlar. Evet. Ay bakar mısın? Değnek dörtlüsü kartıyla beraber bu aldığın karar, dur demen senin hayatında iyileşmene, ayaklarını yere sağlam basmasına, şu, şu anda olduğundan daha iyi bir yerde ruhsal, maddi, manevi, e, e, hayatınızdaki en büyük toksik enerji sizinle ilgili neyse arkadaşlar, oraya doğru ilerlemenize e, iyi gelecek gibi gözüküyor. Sizi canlandıracak, ayağa kaldıracak e, ve ya diyorum ya, hayatınıza çok büyük, önemli bir dokunuş olacak gibi pozitif anlamda sevgili kovalar. Buna karar veriyorsunuz önümüzdeki günlerde. Aman da aman, ışıltı diyor bakalım. Kılıç Kraliçesi, senin kartın, kupa ikilisi, büyük, ay ne büyük arkanası, kupa şövalyesi. Bak burada ne var biliyor musun? Önümüzdeki günlerde sevgili kova burçları, çevrendeki insanların gözünde enerjin o kadar yüksek olacak ki hatta bu enerjin kıymetinin bilinmesi anlamında dahi olabilir. Ee, örnek veriyorum, değerini bilmeyen birilerine öyle bir tavır alırsın ki tıpış tıpış geri dönerler. Buna benzer bir enerji de olabilir. Ama genel itibariyle hani böyle bir şey yaşayın ya da yaşamayın, hayatınızda böyle bir senaryo olsun olmasın, İnsanların dikkatini çekeceğiniz duruşunuzla işte güzel, yakışıklı, başarılı, aurası yüksek böyle bir ışıltınız olacak gibi gözüküyor ve sanki insanlar size doğru çekilecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili kova burçları. Hatta sizden işte az önce dediğim gibi hata yapan insanlar belki de tıpış tıpış geri dönebilirler. Bir özür niteliğinde de açıkçası girişimlerde de bulunabilirler sevgili kova burçları. Şu kupa ikilisine bir kart alalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bakar mısın? Büyük Arkana savaş arabası ve sen burada gönlünün ve kendinin hak ettiği yere, duygusal anlamda, ruhsal anlamda kendini çok iyi hissettiğin ve hak ettiğini düşündüğün enerjiye doğru sanki ilerleyeceksin. Yani bu ne demek? Aslında ikisi bir araya gelince adeta böyle bir onore olacaksın. Anlatabildim mi? Sanki böyle bir gururun okşanacak sevgili arkadaşlar. Kiminiz bunu Yengeç burcundan biriyle yaşıyor olabilirsiniz ama illa zorunlu değil.
Dediğim gibi e, insanların dikkatini çektiğiniz, bu ilginin de bak geldi sonunda hani gibilerinden ya da bir şekilde sizi onore ettiği, duygusal anlamda tam da zaten burada olmalıydım, zaten benim de hakkım buydu dediğiniz bir yere ulaşabilmenin sanki tatminini yaşayacağınız, o zaferi kazanacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor ee, sevgili kovalar. Çok iyi, ışıl ışılsın. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten e, kart hemen direkt kendini gösteriyor bakın. Hmm, asi. Tam da size uygun bir kart. Bir bakalım. Şöyle. Şu ayağımı arkadaşlar şişeye su koyuyorum. Bir saniye, benim ayaklar üşür öyle. Abuk subuk sesler çıkartıyor. Havasını aldım. Devam edebiliriz. Kupa ası geldi. Değnek altılısı. Tılsım şövalyesi. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Bir kere zaten evet önümüzdeki günlerde isyankar bir yapın olacak. İsyankardan kastım da illa birileriyle kavga edeceksin değil sevgili kovalar. Ama hani bir yolda kararlı olmak, oraya başarıya ulaşacağına ikna olmak, kendi yönteminle yapmak istemek ya da asla vazgeçmemek, yılmamak. Olaya karşı, insanlara karşı isyankar bir tutum. Çünkü kendi hikayeni yazmak istiyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar ve ben bu tavrın seni belki de bir süreden beri beklediğin, belki biraz gelmesi gecikmiş ama o başarıya ve peşinden gelen o duygusal tatmine ulaştıracağını düşünüyorum. Yani ne yapıp edip o inatçı ruhun, isyankar ruhun senin bir X konusuyla ilgili, ki bu herkesin senaryosunda değişebilir, o istediğin ve kafaya taktığın zafere ulaşmanı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili kovalar. Hemen şu kupa asına bir kart alacağım. Hani er ya da geç zafer senin olacak. Çünkü bak tılsım şövalyesi var. Ee, şu, şu anda belki elde edemiyor olabilirsin. Ama o isyankar tavrın, kabullenmeme enerjin eninde sonunda seni oraya götürecek. Tılsım yaveri. Bak tılsım yaveriyle açtık. Tılsım şövalyesiyle kapattık. O sana o şey sunulacak sanki. Anlatabildim mi? Ee, o, o, evet başardın. Evet senin dediğin doğruydu. Evet sana teklifimiz var bak. Evet sen kazandın. Bunları gösteren enerjiler somut bir şekilde sen kazandın. Şey gibi düşün. Ee, savaştan dönmüşsün. Bir madalya kazanmak gibi düşün bunu arkadaşlar. Ganimeti kazanmak gibi düşün. İsyankar enerjin onu elde etmeni sağlayacak sevgili kovalar.
Son sıraya bakalım. Ay. Şimdi arkadaşlar bak, bir süreden beri senin beklediğin bir şey var. Ve evren sana diyor ki, belki sabırsızlanıyorsun, niye olmuyor diye düşünüyorsun belki, ama diyor ki koşullar hazır olmadığı için olmadı sevgili kova burçları. Önümüzdeki günlerde çok güzel, dokuz ve on sayıları önemli. İki ardışık aynı element peş peşe gelmiş vaziyette. Sanki bak sabırla bir duan ve dileğim var. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Kiminiz için bu aile kavramı ile ilgili olabilir ama olmak zorunda değil. Burada sabırla beklediğin, hadi olsun artık dediğin bir duan ve dileğin önümüzdeki günlerde ilahi zamanlamanın artık tamam vakti geldi der demesiyle birlikte sanki o hayaline ve o mutluluğa sanki ulaşacak gibi gözüküyorsun önümüzdeki günlerde sevgili kova burçları. Hemen tabii ki e, şu kılıç dörtlüsüne bir kart alacağım. Bakar mısın? Bak görüyor musun? Tılsım ası kartı var. O şey sana sunulacak. O şey sana gelecek artık, işte o dileğin her neyle ilgiliyse. O şey kılıç dörtlüsü ne kadar uyuyan bir enerji ve hareketsiz bir enerji ise e, tılsıması bak bir şey e, uzatır değil mi? Sonuçta bir hareket vardır orada. Senin o beklediğin, umduğun şeyle ilgili o yeni başlangıç gelecek gibi gözüküyor. Bu başlangıç çok büyük bir mutluluk getirecek gibi gözüküyor. Şöyle düşünün, yine örnekten gidelim arkadaşlar. Bir sürü yere iş başvurusu yapmıştın. Allah Allah, kimse aramıyor. Kılıç dörtlüsüyle uyur vaziyetteler, düşünüyorlar gibi düşün. Enerjinin kendisi durmuş. Çünkü ne diyor? Doğru, daha zaman gelmedi diyor. Sen zannediyorsun ki talihsiz olduğun için olmuyor ama evrenin kendine göre bir işleyişi ve planı vardır diyor. Kart sana arkadaşlar. İşte önümüzdeki günlerde bunun karşılığını alacaksın. Bu başlangıç sana geliyor olacak diyor sevgili kovalar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.